Bugün birlikte bonibonlu kurabiye yapacağız. Çok basit bir tarifimiz. Ben malzemelerimi leğenimde hazırladım. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında erimiş margarinim, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı nişasta, bir su bardağı ve pudra şekeri. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Ben iki su bardağı un kullanıyorum. Dediğim gibi yavaş yavaş ilave edin. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağım. Hamurumuz hazır. Şöyle yumuşaklığını görebilirsiniz. Şimdi yuvarlak küçük bezeler halinde, cevizler halinde hamurlar yapacağım. Kurabiyelerimiz ceviz büyüklüğünde yuvarlandı. Hazır, şu an tepsiye dizdim. Üzerine bonibonlarımızı hafif bir şekilde bastırmadan bu şekilde şöyle yerleştireceğiz. Bonibonlarımızı da yerleştirdik. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza yerleştireceğiz. Pişmeye bırakacağız. Uzun süre kalmayacak. Kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten harika. Çok güzel, çatlamayan, kırılmayan, dağılmayan kurabiyelerimiz oldu.